Bugünkü konuğum Helin Tufan.
Helin Tufan, zaten sen biliyorsun beni. 23 yaşındayım. 2 senedir Ludwigsburg'da kalıyorum şimdi.
Aylin Aslan burada. Aylin Aslan'la programımıza devam edeceğiz.
Teşekkürler. Benim adım Aylin Aslan, 29 yaşındayım. Pädagogische Hochschule Ludwigsburg'da okudum. Öğretmenim.
Sevim Hocam, seni tanıyabilir miyiz?
Davet ettiğiniz için teşekkür ederim öncelikle. Benim adım Sevim Çalayır. Stuttgart Alevi Kültür Merkezi'nden, ARU Komitesi'nden katılıyorum.
Sizin üçünüzün de, yani sizin şahsınızda sizin gibi emek veren herkese teşekkür ederiz. Dem-i Muhabbet programına bugün Helin Tufan, Aylin Arslan ve Sevim Çalayır hocamız katıldı. Bunlar bize bilgiler sundular. Toplum sizin gibi insanların emekleriyle daha güzelleşiyor, daha güzel var oluyor. Sizlere teşekkürler.